Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun babasından gerçekleri öğrenmek istiyor. Sait Bey konuşamadan maalesef yine hastalandı. Hira, Orhun'a Sait Bey'in kendisine söylediklerinden bahsedecek. Afife gerçeklerden şüphelendi. Bir şekilde bu konudan haberdar olacak. Afife Şevket'e Orhun'un kesinlikle babasının yaşadığını öğrenmemesi gerektiğini söyledi. Sait Bey Afife Hanım'ın yaptıklarını Orhun'a anlatmalı. Orhun'un gerçekleri bilmeye hakkı var. Orhun gerçekleri öğretmeden Sait Bey kesinlikle ölmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Sizlere daha önce Afife Hanım'ın karanlık ve yalanlarla dolu bir geçmişi olduğunu söylemiştim. Afife Orhun'u takip ettirecek ve Sait Bey'in hastanede olduğunu öğrenecek. Sait Bey kendine gelmişti. Sait Bey gerçekleri Orhun'a anlatmak üzereydi. Hastane odasına aniden şeytan Afife Hanım içeriye girecek. Sait Bey Afife Hanım'ı görünce Orhun'a gerçekleri anlatmaktan vazgeçecek. Kenan ise Nefes ile yine karşılaştı. Kenan ve Meryem'in aşkı yeniden canlanacak. Çünkü Kenan Meryem'i unutmadı ve hala çok seviyor. Bu nedenle Kenan'ın öfkesi her geçen gün artacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen.